Evet arkadaşlar, bu da ikinci tank.
Mama, und tu mal dein Bändel aus dem Mund.
Burada mermiler de sergileniyor. Herkes fotoğraf çekiyor.
Tom,
Güm.
Tom, setz dich mal da vorne hin. Da vorne. Da wo es schnell runtergeht.
Burada bir tane Alman tırı da var. Hallo. Kann ich gehen? Evet, tıra biniyoruz şimdi arkadaşlar. Şuradan tutacağız. Evet. Oy, oy, oy. Arkadaşlar var ya. Oo, çok rahat.
Ich hatte heute Morgen ein paar Ohrenstöpsel in der Hand und wollte auch einsteigen. Ne? Genau dasselbe Griffe wie da, ne? Waren auch bloß. Das geht nicht. Du kannst nichts in der Hand
Şu gördüğünüz el freni. Vites şuradan atılıyor. Yapıyorsunuz. Burada iki kişilik bir yatak var arkadaşlar. Bu birinci yatak. Gayet konforlu. Neyse, açmayalım. Şurada ikinci yatak. Onu da sarkıtıyorsunuz. Ama gerçekten içerisi yayla gibi.
Ja, klar. Ich weiß noch nicht. Ich kenne den kleinen Kladderadatsch ja.
Güzel arkadaşlar, çok konforlu. Tırdan böyle büyük araçlardan arkadaşlar asla böyle inmeyeceksiniz. Yoksa tepe taklak gidersiniz. Bindiğiniz gibi ineceksiniz geri geri. Biz de Tarzancı Almancamızla şey yapıyoruz, konuşuyoruz. Dankeschön.
Evet, bu da ikinci tankımız. Şimdi bunun da içine gireceğiz. Burada bayağı bir sıra oluştu. Evet. Şuradan arkadan dolanayım ama en adamsın be. Vallahi adamsın ha. Çılgın gençlik. Evet arkadaşlar, bu tankın arkası. Havalandırma yeri herhalde burası.
Yusuf demiş.
İlk videodaki ile aynı gibi görünüyor. Aynı gibi arkadaşlar. Burası bombayı koyduğun yer. Bomba yerleri de şurada duruyor. Burası da ateşleme yapılan yer.
Çe?
Entschuldigung.
Ich kann nicht alleine gehen.
Entschuldigung. Entschuldigung.
Ja.
Ist das Tank selber mit andere oder andere Modell?
Nee. Sechs.
Six.
Ja.
Wie viel alt? Aman.
Oh, wie viele?
Ja.
Wir oder insgesamt?
Wie alt? This tank?
Der? Nicht so alt. 5 Jahre oder so.
50 Jahre, ha? Oh. Und andere selber?
Ja, ich denke mal, ja. Ich weiß es nicht genau.
Ja, okay. En az 50 yıllık tankmış arkadaşlar. Hemen hemen aynı. Şurası boşalmış. Buraya girelim bir. Bakalım burada ne varmış. Evet. Arkadaşlar, bu ikinci tankın da içi aynı lazer güdümlü. Buradan kontrol yapıyorsunuz. Sıkayım mı lan? Allah bacağına sıkarım ha diyorsun. Lak gönderiyorsun. Bunu sıktın mı geçmiş olsun zaten. Yine bunda da her yerinde şey var, mercek var.
Aber ist eh die Seite, da soll's ja eh nicht passieren.
Dışarıyı büyüterek görüyorsunuz bununla.
Finn! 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 Finn!
Evet, bu aynı arkadaşlar ya. Şuradan bomba koyma yeri var. Bombaları buradan alıyorsunuz. Şuraya da bomba düşüyor. Boş bomba. Şey yaptığın zaman buraya düşüyor.
Ich will da rein. Kann ich?
Ama arkadaşlar şuranın ya affedersiniz kıç kadar yerin içinde var ya. Şurada da bak bir şey daha var ha. Vallahi ben giriyorum oraya. Bir daha ne zaman gireceğiz tankın içine? Şuralarda da bir şey var arkadaşlar. Evet.
Achtung.
Burada bu bence arkadaşlar şeyi yönetiyor. O da yok. Vallahi bilemedim. Bunda sadece yukarı aşağı var. Ha, sol sağ sol da varmış. Bu bence şeyi yönetiyor. O kolu böyle sağ sol bombayı atan.
Hallo.
Alo. Evet. Ben şuraya da gideceğim arkadaşlar. Allah yapacak bir şey yok. Buradan çıkamayabiliriz ha, söyleyeyim size. Oh.
Macht nichts, nur
Evet, burası tam. Abi bu ne ya? Burası tam işte dibi. Tankın dibi arkadaşlar. Abi burada nasıl siz bombayı atıyorsunuz da kulağınız abi nasıl şey yapıyor buna ya? Vay arkadaş, bak şöyle çekeyim arkadaşlar. Oh. Hemen burada gazlar, tüpler var. Bu patlasa zaten tarrağı yedin. Yani.
Das ist ganz komisch.
Burada bir şeyler var arkadaşlar. Vallahi ne oluyor bu bilmiyorum ama burada da tankın görüyorsunuz her yerini. Dışarıda. Buradan bu açılıyor. Ama biz açmayalım. Evet, çıkıyoruz dışarıda. Alo diyorlar. Okey. Evet arkadaşlar, çıkıyoruz. Vay arkadaş. Ya ilk. Anasını. Evet.
Ich will nur mal einmal.
Abi millet burada.
Ich kann gar nicht schießen.
Vallahi iyi ki tankçı olmamışım arkadaşlar. Askerliğimizi çok rahat yaptık biz. İzmir Narlıdere'de yaptım ben. Ege Ordu Komutanlığı. Şofördüm. Ondan sonra Ege Ordu'daydık. Şofördüm. Ne nöbet vardı, ne içtima vardı. Sadece bir aracım vardı. Onu temiz tutuyordum, o kadar. Tek görevim oydu. Komutan da İzmir'in merkezindeydi. Evi. Ordu'da kalmıyordu. Lojmanda kalmıyordu yani. Her gün İzmir'in merkezine. Sabah git, akşam yine İzmir'in merkezi. Çok rahattı askerlik. İyi ki tankçı olmamışım.
Weil das ist tiefer.
Ondan sonra
Erwachsene dürfen da rein.
gerçekten şu tankın içine girdik de. Tamam, askerde de sürekli orada ama bunun bakımı var, ıvırı var, zıvırı var. Zor kardeşim, zor. Tankçı bölük. Evet, şu az önceki bindiğim tır. Bu ikinci tank. Şuradaki de birinci tank. Evet. Evet arkadaşlar. Güzel bir gezi oldu. Gerçek Alman tanklarının içine girdik. Bir tankın içi nasıl oluyormuş onu öğrendik. Filmlerdeki gibi değilmiş. Küçücük alanın içinde savaşıyorsunuz. Bombalar patlıyorsunuz. O kulaklar nasıl dayanıyor? Tabii özel kulaklık takıyorlardır illaki. Ama yine de çok stresli bir ortam. Allah askerimize zeval vermesin arkadaşlar. Allah Türk askerini korusun. Evet. Tabii hiçbir dünyada savaş olmasın. Hiçbir yerde savaş olmasın. Savaşın hiçbir yerdeki savaş ya güzel değildir, iyi değildir. Yurtta sulh, cihanda sulh demiş Mustafa Kemal Atatürk.
Evet. Videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirimlerinizi açıp ve videoyu beğenip altına nokta dahi olsa bir yorum yazarsanız çok sevinirim. Almanya'dan saygılar, sevgiler, selamlar. Hoşça kalın.